Merhaba arkadaşlar. Ben Hayat Naz. Bugün sahildeyiz. Karşı var. Çok güzel. Bakın. Şöyle karşı çok kötü gözüküyor. Şöyle gezelim. Geziyoruz şu an. Evet, sahildeyiz. Karşılarım arkadaşlar. Orada bir solgunluk var yalnız. Çok şey arabalar geçiyor. Çok şey öyle çok karanlık orası sıcak. Karanlık yapmışlar. Hem şurada bisiklet var. Şurada da fındıkçı herhalde. Burada da şurada da şöyle gözükmüyor. Ekran parlıyor. Her neyse karşı şu ya da erkeklik şurada işte dediğim gibi karanlık basıyor. Şuralar şu tam karşı. Ama gidiyoruz gidiyoruz bitmiyor arkadaşlar. Karşı yine kilometre geldik. Çok güzel burası. Bir diyoruz. Arkadaşlar döndüm demin. Bir nedeni var. Çünkü tamam. Böyle böyle. Böyle. Benim aldığım Hello Kitty saat şuradan. Sonra benim istediğim şapkalar. Mavisi vardı. Sergili falan. Sus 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 sus. Böyle çok tatlı cüzdanlar var. Sonra işte böyle. Bunlar da gayet güzel. Şeyler var. Saatler şöyle. Burada da var. Evet. Her sallanıyor. Çok güzel bir yer. Şurada da var. Burada da var. Şöyle karkulleri tarz şeyler var. Şöyle. Burada minyonlar var. Burada da bir. Burada şapkacı var bebeklere göre. Burada yüzükler. Burada şapkalar, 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 şapkalar. Şurası da böyle bir yer işte. Burada saat, o tarz şeyler var. Uf, dövmeci var. Böyle. Böyle. Of.
Aa, anne, başka bir gün anne. Burada böyle çok güzel şallar var. Çok güzel yapmışlar. Şu karşıda da Reçeva Palace. Çok güzel ya. Nerede şu çok hoşuma gitti.
Daha önceden yapmışlardı da.
Aa, evet. Çok güzel bir yer arkadaşlar bu sahil. Part 3, 2 çekeceğim biraz. 4 çekeceğim. Benim asıl hareketim bu. Asıl hareketim de bu. Asıl hareketim bu. Asıl hareketim de bu. Bir gölgemde anlarsınız. Benim gölgem. Ha hu hu hu. Ve ha ha ha. Gölgemi görmüş ama şurada köpek var hala. Bakın orada çok tatlı bir köpeğimiz var. Bu bizim köpeğimiz değil aslında. Allah köpeğiyle uzaklaş. Çok tatlı uyumuş. Gayet tatlı. Burası böyle. Şöyle. Çok güzel aynalı. Taş.
Ne yapıyorsun annem sen?
Gösteriyorum.
Allah Allah.
Şöyle. Şakır şakır. Şakır şakır şöyle. Ay köpek. Burada evler.
Bu akşam bir müşterime resimden gösterdim onu.
Şöyle.
Bu da bir elbise aldı, boydan bir elbise aldı.
Ya.
İyiyim yavrum, sen nasılsın?
İyiyim valla, ne olsun.
Kardeş geziyorsunuz ha?
Şöyle gayet güzel. Oo, şu çok güzel.
Ezanla gelen kadın oldum bu akşam. Ezanla gelen.
Anne.
Çok böyle şık oldu yani.
Çok güzel. Anne bak çok tatlı. Ve çok güzel. Şu da.
Hadi anne. İyi akşamlar.
Şöyle gidelim. Hemen şöyle. Burada keseler. Burada da değişik değişik şeyler var. Gayet güzel bir yer arkadaşlar. Sahil bir dakika. Geriye koştum. Şu evet dediğim gibi.
Ben de gelemedim.
Burası böyle.
Gel oldu bak, ben de kendiminkini giyeceğim.
Şu nasıl bir şey?
Bugüne hazırladım, yaptım.
Ha. Bunu bilirsiniz.
Ne festival olacak anlayamadım.
Patchwork, kutlama festivali.
Ha, patchwork. Ha. Geçen sene de olduydu.
Her sene oluyor.
Her sene mi oluyor?
Yani kaç
Artık öğreneceğiz.
Sen yeni mi taşındın?
Şu çok güzel.
Yeni. Benim bir sene oldu, bunun 2 sene.
Anne. Anne.
Ha.
Koy onun yanına.
Sen de yeniymişsin.
Ben de yeni geldi buraya.
Aa, yeni geldin beni buldun. Aman ne güzel.
Şurada da küçük küçük gibi.
Ay. Cici kız hani Barbie bebeğin senin? Resimlerini çekiyor.
Getir. Hayır.
Bu şey çekim yapacakmış. İndi bugün tabletinle.
Güzel. Çek burada da yapsın çekim.
Böyle
Çekiyor işte böyle aldı işte.
Bak o şeyleri çek. Bak onun içi tramvayları çek. Tramvayı böyle olduğu gibi çek.
çekiyorum.
Bak şu tramvay İstanbul.
Şurada.
Ha, öyle bir yere koy ki.
Biz İstanbul'dan bıkmışız artık.
Niye bıktınız ayol?
Bıktım ben.
İstanbul'dan bıktık da geldik buraya.
Burada şey
Ha, o İstanbul'dan buraya geldin. Burası çok yavan gelir sana ya.
böyle
Yok, gayet güzel.
Baharat yemekleri.
çok
Güzel mi?
Güzel güzel. Sessiz sakin.
Tatil köyü.
anne.
Bak bir sene oldu. Geçenlerde İstanbul'a gittik. Aman bura ne kalabalık dedim.
Burada şöyle böyle çok güzel.
10 küsür senedir oturduğum yer bana kalabalık geldi. Alışmışız sessizliğe.
Anne.
Bir senede alışmışız.
Annem bir şey söyleyeceğim.
Ha anneciğim hadi.
Şunlardan alabilir miyim? Çok tatlı.
Bir tane istiyor çocuk onlardan artık alırsın dedim.
Hangisinden?
Şu.
İstanbul'dan buraya gelmişsiniz.
Tamam, ne kadar?
3 lira.
Var var.
Yok.
Dur var. Var var. 1 lira bozuk var var 3 lira bozuk.
Var kız var. Bende de var.
Tamam verdim.
Tamam.
Sağ ol canım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hadi sağ olun.
Sağ ol.
İyi günler.
İyi günler canım.
Şöyle bir şey aldım.
Ver kız. Önümüzden önümüzden. Yürü.
Tamam. Çok tatlı. Anne güzel mi? Çok tatlı bence. Ayakkabıları da var. Evet. Şöyle. Şunun gözlüğünü çok hoşuma gitti. Gözlük için almadım ben bunu. Bir şey için aldım. Bebek için. Avoncu açılmamış ya. Anne avoncu açılmış mı?
Bilmem.
Oradaki ki ne peki? Hemen tamam.
Daha bir şey istemiyorsun hayatım.
Güzel limon. Bunlar da böyle böyle güzel şeyler var. Burada da
Kadın hep yapıyor hem süslüyor. Ne güzel.
ne var? Şurada öyle bir şey. Küçük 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 küçük. Oha. Gayet güzel şeyler var. Gayet. Hani reistim de var benim. Çünkü oyuncakçı videosunda gördünüzdü. Burada böyle yemeklerim bulunmaz, sesim, kemerim olabilir, telefon
Yanında Güzel.
Bunu ilk defa böyle deneyeceğim. Bilmiyorum nasıl olur.
Çekeceğim.
Çok şık olur öyle.
Teyze çekilir misin?
Güzel güzel kibar. Bunları da siz mi yapıyorsunuz?
Yok.
Tabii.
Ha şeyini de.
Kalıpları tabii tabii. Tabii. Toz olarak.
Ay,
Kalıplarını döküyor gayet güzel ama.
Güzel, çok şık.
böyle.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Çok şık şeyler.
Bir de böyle dövme yaptıralım mı sana?
Bunu kafası kop takabilir misiniz?
Dövme yaptırsın mı?
Bilmiyorum.
İstiyorsan söyle.
Ama şu ileri şeyde yap.
Tam dönüşte yaptırırız o zaman.
Tamam.
Var mı ki orada?
Dönüp o var orada. Orası daha güzel. Avunca açmış.
Açık ha.
Taktın mı?
Taktım. Çıkar ama bu normal çıkması yani.
Verebilir misin? Çok tatlı ama. Bunun da pembe elbisesi vardı. Ben şeyini çok sevdim, yüzünü. Burada da avoncu var.
Kolay gelsin.
Çok güzel burası. Şurada da bir dükkan var. Burada da zaten dükkanlar dolu var. Dolu, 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 dolu.
Canım şampuanlar için teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Çok güzel. Çok güzel.
Yok ben bir tane var.
Gölgemi görüyorsanız ve ben de görüyorum. Zaten bebeğim gölgeden de gözüküyor. Bu bebek arkadaşlar çok hoşuma gitti. Kol hareket etmiyor ama o silüetti böyle.
Saç kremine bile gerek yok yani.
Çok yumuşak yüzlü.
Ya ben saç kremi mümkün değil.
Biraz arkadaşlar.
Onunla ben saç kremi kullanmıyorum. Çok güzel.
Ne
Hadi kolay gelsin. Bu teyzen nerede?
Taksana. Taksana be.
Teyzen nerede?
Bilmiyorum. Şunu taksana anne.
Gene mi çıktı?
Ben çıkarttım ya. Takmaya bilmiyorum.
Müjgan teyzen nerede? Ha oradayım.
Orada ya.
İyi akşamlar canım, sağ ol.
Şurada. Bakın. Ay göz.
İstanbul'dan gene gelen oldu. Geçen gün geldik, kapalıydın. Yoktun. Ha.
Hadi şimdi gidelim.
Şey ne yağmurluydu o gün.
Şöyle.
Ne günüydü ya?
Böyle.
Bir cumartesi miydi?
Böyle.
Cumartesi mi? Cuma akşamı mıydı? Neydi?
Şey çok kötü şeyler var burada.
Birden bir yağmur vardı. Akşam değil ama çoğu yerde.
Burada ben çok güzel bir şey aldım ya. Yani şurada bir borom var. İçinde bir şey var. Çok tatlı. Ben içine oyuncak falan koyarım aslında. Ama alamam daha. Bir tane daha bebek alacağım. Anne. Dönüşte o bebekin bir tane daha vardı. Onu alabilir miyim? Çok güzel ama.
Hayır, fiyat arıyor.
Tamam.
<laughs> Ben de seni arıyorum, bu diyorum nerede?
Yok. Oradasınız diye ben döndüm.
Ha.
Yani o parmak şeylerini sordum da.
Şu Emir'in doğum gününde de yapmışlardı.
Ha, parmak şeyi mi? Ha.
Sahnelerinde ne kadar iyi şey.
Çok... Aa, bunlar kirpi mi?
Şık görünüyor.
Markası.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yönetmen olacak kapı.
Beni de çeker misin kızım? Erol Atar. Hı?
<laughs>
Teyze aslında biraz ağzın gözüktü demin.
Fotoğrafçı.
Bir şey olmaz. Benim de çünkü demin ağzım.
Bak böyle.
Gülmeyin. Ağzın çok acı var. Yok. Burada iyilik, sağlık, postacı.
Çok uzak.
Mavi benim hoşuma gitti de.
Anne. Anne, anne.
Güzel.
Olur.
Allah. Burada pijamacı var. Aa, pembe panter. Anne, pembe panter. Bir dakika. Bir dakika dur. Çeki odaklayacağım. Pembe panter ve Daisy. O kedili bende var.
Sen gel ha.
İstediğimize gidiyoruz, gidiyoruz. Biraz daha burada sallanacağım çünkü Allah. Tabii belki. Yani çok ama vardı ilerliyor. Wow, wow, wow.
Oraya doğru fırlatacağım.
Ada kazlar dostları, sana dostlar, sana sana. Evet.
Ne kadar dövme?
Şekle göre değişiyor.
Hangi şekli istiyorsun anne?
Hayatım ne istiyorsun sen?